Allah Müslümanlara birlik olmayı emretmiştir. Birlik olmak farzdır. Allah, Kur'an'da müminlere birlik olmalarını, inkara karşı imanda saf bağlamalarını, birbirlerini kardeşleri gibi görüp sevmelerini, birbirlerine karşı merhametli, affedici ve koruyucu olmalarını, dağılmaktan, ayrılmaktan ve parçalanmaktan şiddetle kaçınmalarını emretmiştir. Tüm Müslümanlar kardeştir ve tek bir topluluktur. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Gerçekten sizin bu ümmetiniz tek bir ümmettir. Ben de sizin Rabbinizim. Öyleyse bana ibadet ediniz. Onlar işlerini kendi aralarında parça parça dağıttılar. Dinlerinde bölünmeler yaptılar. Hepsi bize döneceklerdir. Allah'ın ipine hepiniz sımsıkı sarılın. Dağılıp ayrılmayın. Ve Allah'ın sizin üzerinizdeki nimetini hatırlayın. Hani siz düşmanlar idiniz. O, kalplerinizin arasını uzlaştırıp ısındırdı ve siz onun nimetiyle kardeşler olarak sabahladınız. Yine siz tam ateş çukurunun kıyısındayken oradan sizi kurtardı. Umulur ki hidayete erersiniz diye. Allah size ayetlerini böyle açıklar. Müminler ancak kardeştirler. Öyleyse kardeşlerinizin arasını bulup düzeltin ve Allah'tan korkup sakının. Umulur ki esirgenirsiniz. Allah'a ve Resulüne itaat edin ve çekişip birbirinize düşmeyin. Çözülüp yılgınlaşırsınız. Gücünüz gider. Sabredin. Şüphesiz Allah sabredenlerle beraberdir. İnkar edenler birbirlerinin velileridir. Eğer siz bunu yapmazsanız, birbirinize yardım etmez ve dost olmazsanız, yeryüzünde bir fitne ve büyük bir bozgunculuk, fesat olur. Allah tüm Müslümanlara hep birlikte dinsizliğe karşı fikren mücadele etmelerini emrediyor. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Size ne oluyor ki Allah yolunda ve Rabbimiz bizi halkı zalim olan bu ülkeden çıkar, bize katından bir veli, koruyucu sahip gönder. Bize katından bir yardım eden yolla diyen erkekler, kadınlar ve çocuklardan zayıf bırakılmışlar adına mücadele etmiyorsunuz. Müslümanların zayıf bırakılmış mazlumlar için yapması gereken ve onları zulümden kurtaracak en etkili mücadele, zulme sebep olan ideolojilere karşı fikri bir mücadele ve İslam birliğinin sağlanması için gayret etmektir.
Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Fitne kalmayıncaya ve dinin hepsi Allah'ın oluncaya kadar onlarla mücadele edin. Şayet vazgeçecek olurlarsa şüphesiz Allah yaptıklarını görendir. Yeryüzünde fitnenin kaynağı Darwinist materyalist ideolojilerdir. Darwinist materyalist ideolojilerin fikren ortadan kaldırılmasıyla hem fitneler son bulacak hem de İslam ahlakının yeryüzüne hakim olmasının yolu tamamen açılacaktır. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım ve haklarına tecavüz edildiği zaman birlik olup karşı koyanlardır. Allah, dinsizliğin kaynağı olan Darwinist, materyalist ideolojilere karşı Müslümanların birlik olup fikri olarak karşı koymalarını bildirmiştir. Bu karşı koyma, söz konusu ideolojileri etkisiz hale getirecek bilimsel çalışmalar yapmakla mümkündür. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Şüphesiz Allah, kendi yolunda sanki birbirlerine kenetlenmiş bir bina gibi saf bağlayarak mücadele edenleri sever. Müslümanlar ateizme, dinsizliğe ve bunların fikri zeminini oluşturan Darwinizme karşı ilmen mücadele ederken birlik olmakla yükümlüdürler. Bu ayetlerden ve Kur'an'ın genelinden açıkça anlaşıldığı gibi, Müslümanların birlik olmaları, kardeşçe bir sevgi ve şefkatle birbirlerine bağlı olmaları, çekişip tartışmamaları, birbirlerinin velileri ve dostları olmaları, birbirlerini her koşulda koruyup kollamaları, birbirleriyle istişare halinde olmaları, birbirlerine kenetlenmiş bir bina gibi saf halinde inkara karşı ilmen mücadele etmeleri farzdır. Bu durumda tüm bunların aksi bir tutum sergilemek, yani birleştirici değil ayırıcı olmak, Müslüman kardeşlerine sevgiyle ve şefkatle yaklaşmamak, Müslüman kardeşlerine karşı affedici, koruyucu ve kollayıcı olmamak, inkara karşı verilen ilmi mücadelede Müslümanlarla kenetlenmiş bir bina gibi saf bağlamamak haramdır.